Geldiniz. Bugün sizlerle Finish Powerable Quantum Max en iyi temizlik ve parlaklığımız. on beş tablet olan, bunun otuzlusu da oluyor, yetmişlisi de oluyor. Ee, kullanıyorum. Derin temizlik, yağ sökücü güç, mükemmel parlaklık. Arçelik, Beko, Bosch ve Siemens makinaları öneriyor arkadaşlar. Yeni bir ürün. Ee, daha sonrasında ben bunu iki aydır kullanıyorum. Böyle bazen küçük avantaj paketi de satılıyor. Sizlerle paylaşmak istedim. Yıkaması nasıl? Güzel mi değil mi onu değineceğim şimdi. Yıkaması çok güzel. Ee, bardaklarınız olsun, tabaklarınız olsun çok güzel parlatıyor. Ee, bu arada birkaç soru gelebilir. Ee, ben kullanıyorum diyenler de olacak ama makinem yıkamıyor güzel diyenler de olacak. Arkadaşlar makinanızı düzenli, güzel